Turizm olgusunu küreselleşmenin bir saç ayağı olarak görüyoruz. Dünyadaki herkes bir şekilde bu turizm olgusuna katkı sağlıyor. Küreselleştiğimiz müddetçe de turizmin çok güçlü bir şekilde artacağıyla ilgili bir öngörümüz var ve bu öngörümüz de gerçekleşiyor. Konya özeline baktığınız zaman Konya'nın kendine ait özel durumları var. Dini turizm olgusu çok ön plana çıkmış durumda. Tarihsel veri olarak Mevlana ve kültürel hayat olarak bu anlamda dini yapı burada etkili ve e, dini anlamda destinasyon bölge anlamında yani bir yeri var. Hem tarihi hem kültürel anlamda bir yeri var. E, fakat şöyle bir sorunumuz var. E, dışarıdan gelen e, turistler veya gezmekle ilgili günübirlik gelen insanlarımız Konya'da fazla vakit geçiremiyorlar. Bu ciddi bir sorun. Yani maksimum bir veya iki gün kalıyorlar. Ondan sonra ya e, deniz kısmına ya da e, İç Anadolu'nun Nevşehir hattına doğru bir geçiş yapıyorlar güzergah olarak. Bu noktada Konya'nın kendine ait özellikleri öne çıkarabileceği ve turistlerin daha fazla zaman geçirebileceği alanlar inşa etmesi gerekiyor. Fakat bu alanları da kendi kültürel kodlarının dışında değil, kendi e, yapısının, değerlerinin üretildiği bir normda yapması gerekiyor. Dış turistler belli noktalardan geliyor, belli ülkelerden, belli kültürlerden geliyor. Konya'nın ekonomisi, kültürel yapısı, üniversite yapıları küresel sisteme aslında açık ve gelecek vaat eden bir yapı. Bunları iyi kullanabiliyor muyuz? Hayır, kullanamıyoruz. Bu da destinasyon imajının revize edilmesiyle ilgili bir durum var. Kent imajıyla ilgili bir sorunumuz var. Bunlarla ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor. Konya'yı savunmak istiyoruz. Konya kültürünü, Konya yaşamını, Konya'nın gündelik hayat pratiklerini savunmak istiyoruz. Bunlarla da e, özellikle yerel yönetimlerin veya e, yapıların, sivil toplum örgütlerinin ve bu konuda emek harcayanların buna yoğunlaşması gerekiyor. Mesela küçük bir örnek vereyim. Şehrin merkezinin e, aynı zamanda yenilenmesi yapılırken, restorasyon yapılırken trafik sorununa da çözüm üretilmesi gerekiyordu. Mesela bunları yapamadık mesela. Uzun yıllardır kalan bir, işte biliyorsunuz o Rampalı Çarşı'dan arka tarafa doğru Meram bölgesinin başlangıç noktası e, da hala yıkımlar ve restorasyonlar devam ediyor. Uzun soluklu, yani son beş on yıldır onları izliyoruz ve özellikle hava şartları, iklim şartları bozulduğu zaman daha kötüleşen bir manzara ve yapıyla karşı karşıyayız. Bunların dönüştürülmesi gerekiyordu çok uzun zamandır. Tabii ki bunlar uzun soluklu projeler ama aşama aşama yapılarak yapılsaydı hiç olmazsa kent dokusu veya örgüsü açısından bizim için iyi olurdu. Bunlara dikkat edilmiş mi? Hayır. Bunları bir eleştiriden daha ziyade farklı bir bakış açılarına ihtiyaçları olduğunu söylemek için ifade ediyorum. Eleştirilerimizi her zaman saklı tutuyoruz zaten, bu ayrı bir hikaye ama E, farklı gözlere ihtiyaçları var bu anlamda. Bu açıdan e, yerel yapıların e, bu dönüşümleri ve değişimleri biraz daha farklı bakış açısıyla oluşturmaları gerekiyor. Yoksa sizin hikayenizi diğer hikayelerden farklılaştıracak bir durum oluşturamazsanız dışarıdaki insanların hikayesine katkı sağlayamazsınız. Küreselleşen sistemde e, bu ticarileşmiş olguda bu yapıların e, çok daha fazla dejenere olduğunu ifade edebiliriz. Bu konulara yatırım yapılması gerekiyor. Yani Mevlana üzerinden mi sistem kurulacak? Oturup Mevlana ile ilgili e, metinlerin, mesela atıyorum çocuklar için ayrı Mevlana hikayeleri, yaş büyükler için Mevlana hikayeleri, Mevlana ile ilgili e, özel sergiler, alanlar, yapılar, fotoğraf yarışmaları gibi, yani Mevlana'nın daha kültürel veya sembolik olarak soyut bir düzlemde gidilmesi gerekiyor. Somutlaştırdığınız her nesne bir noktadan sonra ticarileşiyor yani. Ve işte Mevlana bölgesini e, revize ettikten sonra, ticarileştikten sonra oralar başka alanların ve yapıların parçası haline geliyor. Yani dini destinasyondan ziyade ticari destinasyon haline oluşmaya başlıyor. Bu da tabii ileride tartışmamız gereken kültürel değerlerimiz için dikkat etmemiz gereken bir konu olarak karşımıza geliyor.